Merhabalar, sizlere bugün Beypazarı'nda Yaşayan Müze'yi tanıtacağım.
Kullanılıyormuş. Büyük benziyor.
Hep beraber gezelim.
Şimdi sizleri Yaşayan Müze'ye götürmeye çalışıyorum. Evet, Yaşayan Müze'deyiz. Yaşayan Müze'ye giriyoruz şimdi. Şöyle buraya tarif ediyor. Şöyle o taş merdivenlerden çıkıyoruz şu an. Burada Afacan Dede'nin dükkanı diyor. Şöyle yine merdivenlerden çıkıp genişçe bir hol gibi yere çıkıyoruz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ay, pamuk iğnene elinde kirman yön eriyor. Ortada takım sanları. Ankara simiti. Değişik baharatlar, otlar, kazanlar, fincan takımları, sürahi takımları, küpler, yukarıda kalbur, elek, yine küpler, takım sahanları, biber kuruları, idare lambaları var.
Hoş geldiniz.
Çekmem sakınca var mı size?
Buradan biletlerinize yardımcı
Burada bir taş fırın var. Çok süper, harika. Küplerimiz var. Burada bahçemiz var. Şöyle bahçemiz, asmamız var. Yaşayan Müze. Burada Kültür Bakanlığı var. Karşıda bir tane geyik kafatası var. Asmışlar. Kapı muhteşem. Yaklaşık 2-2,5 metre bat eski doğrama kapı. Buranın merdiven girişinde de bir yukarıda geyik boynuzları var. Şeyler çok güzel. Korkuluklar, parmaklıklar. Ona keza ahşaplar, taş işlemeler. Hep bunlar kesme taşlar. Elle tek tek keskilerle yontulmuş. Oo, fırıldak. Fırıldak var, fırıldak.
İsmimiz neden Yaşayan Müze? Biz burada geleneklerimizi, göreneklerimizi, inanışlarımızı, halk sanatlarımızı, halk inanışlarımızı uygulayarak ve deneyimlettiğimiz için ismimiz Yaşayan Müze. Yaklaşık 150 yıllık konak geziyoruz efendim. Şu an konağın avlusundayız. Avluda ne bulunur?
Sağ tarafta fırın var. O dönemde fırınlar mahalle aralarında olur ki bunların fırınları kendilerine aitmiş. Bu bir varlık göstergesi. Hemen arkanızda büyük bir cümle kapısı var. O dönemde giriş çıkışlar bu kapıdan sağlanıyor. Yine sağ tarafta taş bir yapıdan olan su sarnıcı var efendim. Kar ve yağmur suları borularla buraya geliyor. O dönemde çamaşırda, bulaşıkta genel ihtiyaç suyu buradan sağlanıyor. Sağ taraf mutfak. O dönemde mutfak dışarıda. Neden dışarıda? Şöyle göstereyim. O dönemde bu kapı kapalı. İhtiyaç sahibi geliyor buraya 3 kere vuruyor. Burada bir dolap var. Buraya boş kabını koyuyor. O gün menüde ne varsa arka taraftan hizmetli veriyor. Alan el, veren eli, veren elde alan eli kesinlikle görmüyor. Siz kime yardım ettiğinizi bilmiyorsunuz. Tabii onun haricinde buradan başka şeyler de gelip gitmiş. Mektuplar, mendiller. Evdeki kızla mahalledeki oğlanın gönlü birbirine düşebiliyor. Tabii evdeki büyüklerin herkesin haberi var ama kimse sesini çıkarmıyor. Gençtir, cahildir diye. Kızın da o dönemde sesi çok çıkar olmuş. Kızı bir kenara çekmişler. Sen sus bakalım demişler. Biz seninle dolaplar çevirdiğini biliyoruz. Dolap çevirme deyimi buradan geliyor efendim. Günümüzde gizli kapaklı iş yapanlar için söylediğimiz söz.
Tanıtır mısınız bu arada? Kendiniz tanıtır mısınız bu arada?
İsmim Fatma. Yaklaşık 10 senedir burada çalışıyorum. Halk bilimcilerle beraber çalışıyoruz.
Harika.
Rehberlik yapıyorum.
Süper. Buyurun.
Burası hayat katı. Hayat katı günlük yaşantının, günlük işlerin yapıldığı yer. Yan taraftakiler evin ilk sahipleri Fatma Hanım ve Ali Bey. Fatma Hanım Cumhuriyet döneminin ilk bayan öğretmenlerinden. Ali Bey ise İngiltere'ye çiftlik tüccarlığı yapan ticaret iş adamı. Arkanızdaki yapı birimi ise mahzen. Mahzen artı 5 derece olduğu için kışın yiyecekleri don olayından, yazın ise buzdolap görevi görüyor. Mahzenin sırtı daha yassı olduğu için o dönemlerde Beypazarı büyük yangınlar atlatıyor. O dönemde önemli evraklar, eşyalar, bindallar buralarda muhafaza edilmiş. Yani bir nevi kasa görevi görüyor efendim.
Hı hı.
Burası da mutfak. Kış hazırlıklarının hazırlandığı tarhana, makarna, bulgur gibi yiyecekler burada hazırlanmış. Burada eskiden günümüze kadar kullandığımız bakır kaplar, sefer tasları ve pekmez tavaları bulunmakta efendim.
Hı hı. Bu ne? Yayık mı?
Yayık.
Bizde yuvarlak olur genelde de.
Karadenizli misiniz?
Ege'lim. Bu yurgu taşı,
Hı hı.
burçak ve bulgur yer alır bununla.
Evet.
Helva kazanları, ekmek teknesi, evet.
Pekmez kazanı, ekmek teknesi, bal sızdırma teknesi.
Bunlar gözer, kalbur.
Evet.
Bunları biliyorum. Altındaki ölçek,
Alttaki de ekmek şeyi.
bizde ölçekten kullanılır.
Tablası.
Yine yarma taşı diyelim, evet.
Buyurun hocam gelin.
Kurşun da biraz arkadaşım anlatsın size, gelin. Orayı da sonra eklersiniz.
Tamam.
Burası da çardak katı efendim. Çardak katı ailenin ortak yaşam alanı. Önümüzde bulunduğumuz alana sofa diyoruz. Sofada bütün oda kapıların açıldığı geniş uzun alanlara denmekte. Yani şimdi salon olarak farz edebiliriz. Burası yeni gelin odası. Beypazarı'nın yeni gelin yataklarıyla süslendiği ipe kadar girip bakabilirsiniz.
Evet, solda beşik, ahşap, valiz, bavul daha doğrusu. Karşıda kırlentleriyle işlemeli divanlar var boydan boya. Muhtemelen ahşaptır. Bizim yörede de ahşaptı. Burası da gelin yatak odası. Harika. Yine kapılar doğrama. Bütün.
Burası da büyük gelin odası. Kıdemli gelin. Odaların hepsinde banyo dolabı var. Biz gusülhane diyoruz Beypazarlar olarak.
Bizde de gusülhane denir.
Bunun nedeni de o dönemde bir odada bir çekirdek aile kalıyor ve ihtiyaçlar ona göre sağlanıyor efendim. 1800'ün sonları olduğu için somya, kanepe o tarz şeyler yok. Yer döşekleri kullanılıyor.
Hı hı.
Yer döşekleri de akşam seriliyor, sabah oldu mu kaldırılıyor. Hala köylerimizde kullanıyoruz.
Yerde halılar var. Tabii bu kuzine, şimdi modern bir kuzine. O zamanlar bunun yerine kim bilir ne tür bir soba vardı. Ama burada ilginç bir şey, bir tane közlü ütümüz var. Bir de muhtemelen Kur'an-ı Kerim okumak için rahlemiz var.
Evet. Burası da baş oda, kayınvalide ve kayınpeder odası. Aynı zamanda da misafir odası olarak kullanılmış.
Hı hı.
Burada tavan süslemesi var. Buğday başağı modeli bolluk bereketi simgeliyor. Aile büyüklerinin odası olduğu için bir dolabında aynasının bulunması için o döneme göre lüksmüş efendim.
Hı hı. Evet, şu masa çok güzel. Sanırım bu beş taş veya benzeri.
Yok, mangal oyunu efendim. Eski Osmanlı oyunlarından.
Öyle mi? Bak onu ilk defa duydum. Bunun nasıl oynandığını biliyor musunuz?
Biliyorum.
Özetle anlatabilir misiniz? Çünkü ilginç, ilk defa gördüm. Sonunda ben size bir sürprizim var, kendim anlatacağım. Fatma Hanım şimdi bu oyunu öğretiyor bize, gösteriyor.
Her yerde 4 tane taş oluyor efendim. Burası benim taşlarım, burası benim hazinem, burası da sizin taşlarınız, burası da sizin hazineniz.
Hı hı.
Amacımız hazineye taşları biriktirebilmek. Herhangi bir yerden alıyorum ama bir tane damızlık koyuyorum.
Hı hı.
Yani her seferinde bir tane koymak zorundayım. İkinci kuralım, hazinede bittiğim için sıra yine bende oluyor.
Bak karşı tarafta tek rakamla bittim.
Hı hı.
Sıra size geçmiş oluyor. Eğer çift rakamla bitseydim alıyordum, hazineme atıyordum. Böyle böyle gidiyor. Bir de boşluk doldurmacı oluyor. Mesela karşımızda bu kadar bir taş var diyelim. Ben buradayım. Burada bittiğim zaman senin karşıdaki taşları da alıyorum böyle hazineme atmış oluyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Burası da eyvan. Eyvan da üç tarafı kapalı, ön açık anlamına geliyor. Eyvanın bir özelliği sofaya aydınlık veriyor penceresinden dolayı.
Hı hı.
Ve bir de mimarideki özelliği iki oda arasındaki ses giriş ve çıkışı engelliyor. Yani bir nevi ses yalıtımı yapıyor. Önümüzde görmüş olduğumuz mangal eskiden soba olmadığı için ısınma mangallarla gideriliyor.
Hı hı.
Yan taraftan kış odasından odunlar geliyor. Ateşin son kızıl hali konuluyor. Bitik hali.
Hı hı.
Bunu gece yatarken kullanmışlar, gündüz bunu kullanmıyorlar efendim.
Hı hı. Biz de kullanacağız.
Gündüz de yapmışlar. Burası da kış odası. Eskiden soba olmadığı için kara ocak burada akşama kadar yanıyor. Burası hoş sohbetlerin, güzel muhabbetlerin yapıldığı yer efendim.
Hı hı. Evet, karşıda.
Buralarda hafta sonları etkinliklerimiz oluyor. Karagöz Hacivat. Gelen ziyaret çocukları oynatıyoruz. Masal evimiz var. Masallar anlatıp bilmeceler soruyoruz.
Hı hı. Zaten şey de var orada gölge oyun için sahnede hazır. O döneme ait giysiler, başlıklar.
Burası da mimaride kiler olarak kullanılıyor. Eskiden yiyecekler dolaplar olmadığı için böyle oklanlara asılarak küfelerde bekletilerek muhafaza ediliyor. Biz de burada kurşun dökme geleneğini yaşatıyoruz. Yani kurşunu herkes dökemez. El boca kalmanız lazım.
Hı hı.
Altını satan çocuklara, evde kalmış kızlarımıza, oğlanlarımıza, nazar değenlere, hasta olanlara, benim de işim kötü gidiyor diyen herkese biz burada kurşun döküyoruz. Dinimizde yok, kültürümüzde var. Bu da bize Orta Asya'dan, şamanlardan, şamanizmden geliyor. Kut koymak, kut dökmek anlamına da gelmekte. İnsanlar giden kötü talihlerini geri gelsin amaçlı yaptırmış.
Hı hı.
Yani nasıl altın, yakut değerli bir taş taktığımız zaman huzur buluyorsak, bu da suyla temas ettiğinde bizim üzerimizdeki ağırlığı alıyor, bizim rahatlamamıza sebep oluyor efendim.
Hı hı. Tamamen psikolojik Orta Asya şaman kültürü.
Evet. Ama çok faydası da var yani.
Hı hı.
İnanarak döktürdüğünüz zaman çok faydası var.
Zaten bütün mesele orada. Şu an burada baskı atölyesindeyiz. Bu baskı ne derseniz, bu baskı tülbent, yazma, elbise gibi kumaşların üzerine ıhlamur ağacından değişik desenler yapılaraktan değişik boyalarla, renklerle baskı yapılma işidir. Şu örnek var mı bilmiyorum. Buralarda baskı yapılmış örnek.
Kaç tane efendim?
Evet, karşıda var. Bakın, bakın, bakın. Burada var. Burada Selçuklu Kartalı var, çift başlı. Burada yine bir tavus kuşu, altta araba var.
Tavus kuşu.
Yani çok zor bir işlemdir. Çocukluğumda gördüm bunu. Daha kaç yaşındayım bilmiyorum. Babam bakkaldı. Onun zamanında görmüştüm. Bakın bir tane de Fatma'nın desen koydu önüme. Baskı yapılmış. Bunların hepsi el emeği, göz nuru. Fabrikasyon yok. Hepsi de elle yapılan şeyler. Önce baskılar zaten elle. Bu tahtalar genelde ıhlamur ağacındandır. Meşe ağacından falandır. Bunu elle oyulup desenleri veriliyor. Sonra da üzeri boyaya batırılaraktan tek tek o baskı yapılacak olan kumaşların üzerine basılıyor.